Evet arkadaşlar merhaba. Bugün tavuk, bütün tavuk nasıl parçalanır onu göstereceğim. Önce kanatlarını alıyoruz. Zaten iki tane kanadı var. Bu uç kısımlarını atıyoruz tabii ki. Kanatlarını aldıktan sonra sonra but tarafını, kalça kısmı. Evet burada evet biraz bıçak küçük geldi. Büyük bıçağa geçelim. Evet. Daha keskin bıçakla baget ve incik kısmını ayırıyoruz. Tabii ki diğer tarafta da aynı işlemi yapacağız. Önce kalçayı komple alıyoruz. Sonra incik ve baget kısmını ayırıyoruz. Sonra göğüs kısmını alalım. Yani bu işlemleri yaparken siz biraz daha dikkatli olabilirsiniz. Evet, birinci göğsü aldık. Burada derisini de alacağım. Derisini de aldım. Göğüs kısmı da hazır. Bunu pişirirken ikiye bölebilirsiniz. Şinitselde biraz daha dövüp yapabilirsiniz. İkinci göğsü de parçaladık. Sonra geri kalan kısmı zaten çorbalık olarak parçalayacağım ama diğer göğsün de derisini alalım. Paketlerin uçlarını da keselim. Sonra bunu çorbalık olarak parçalayacağım. Herkese iyi seyirler dilerim.